Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Osmanlı siyasi tarihine devam ediyoruz. En son duraklama dönemini işlemiştik. Şimdi ise gerileme döneminin sorularını çözüyoruz. Dediğimiz gibi siyasi tarihi ayrı başlık altında, ıslahatları ayrı başlık altında sizlere çekmiş olacağız. Islahatları bitirdik biliyorsunuz ki siyasi tarihte de gerileme dönemindeyiz. Hemen ne yapıyoruz? En son 47. sorumuza kalmıştık. 47'ye kadar duraklama dönemini işledik. 48'den itibaren de gerileme dönemini işleyeceğiz 75. soruya kadar. Hemen ne yapalım? Başlayalım sorularımıza. 2. Mustafa'nın Edirne olayı ile tahttan indirilmesiyle Yeniçeriler tarafından iktidara getirilen Osmanlı padişahı aşağıdakilerden hangisidir diye sorumuzu yönelttik. Kim geçiyor? Baktığımız zaman 3. Ahmet 2. Mustafa'nın yerine tahta geçmiştir. Hangi olayla? Edirne olayı. Edirne olayının diğer isimlerini bilmemiz lazım. 1. Şeyhülislam, Feyzullah Efendi olayı. Diğer olayın adı ise Cebeci olayı. Cebeci olayı olarak da adlandırılıyor bu Edirne olayı. Kim tahttan iniyormuş? 2. Mustafa. Kim geçiyormuş? 3. Ahmet tahta geçiyormuş. Lale Devri ne olacaktır? Başlayacaktır 3. Ahmet'le birlikte. Geldik bir diğer sorumuza. Osmanlı Devleti'nde 3. Ahmet'in tahttan indirilmesine sebep olan olay aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk bu sefer. Bu olayımız ise nedir? Patrona Halil İsyanı. Patrona Halil İsyanı ile birlikte 3. Ahmet tahttan indiriliyor ve Lale Devri de sona ermiş oluyor. Geldik 50. sorumuza. Osmanlı Devleti'nde Kabakçı Mustafa isyanı ile tahttan indirilen ve tahta çıkan padişahlar sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Bakın bunlar ÖSYM tarafından daha önce soru olarak sizlere yönlendirildiği için 3 soruyu da arda arda verdim ki 3 soruyu aynı anda görünüz diye, önemli bunlar. Baktığımız zaman Kabakçı Mustafa isyanı ile birlikte 3. Selim değerli dostlar tahttan indiriliyor. 3. Selim. Peki kim geçiyor tahta? 4. Mustafa. 4. Mustafa tahta geçiyor. Cevabımız ne oldu? A şıkkı oldu. Bir diğer sorumuzdayız. Rus Çarı ile yaptığı Poltava Savaşı'nı kaybederek Osmanlı Devleti'ne sığınan İsveç Kralı aşağıdakilerden hangisidir diye sorumuzu sorduk. Kim sığınıyordu Osmanlı Devleti'ne? Demirbaş Şar arkadaşlar. Osmanlı Devleti'ne sığınıyor ve ne oluyor arkadaşlar? Osmanlı Devleti'ne sığınıyor. Kendisi İstanbul'da bayağı bir kalıyor. Bayağı bir kalıyor Demirbaş Şar. Daha sonra anlaşma zeminleri olduktan sonra tekrar ülkesine gidiyor. Demirbaş Şar önemlidir. 52'deyiz.
Birazcık şöyle yaklaştıralım. Osmanlı Devleti Sadrazam. Osmanlı Devleti'nin Sadrazam Baltacı Mehmet Paşa'nın öncülüğünde. Şuraya virgül atmayı unutmuşuz. Cümleyi anlayamadım. Osmanlı Devleti Sadrazam Baltacı Mehmet Paşa'nın öncülüğünde, yani virgülün önemi burada açıkça gösterildi. Osmanlı Devleti Sadrazam Baltacı Mehmet Paşa'nın öncülüğünde yaptığı savaşı kazanarak Ruslardan gelen barış önerisini kabul etmiştir. Osmanlı Devleti'nin kaybettiği toprakları geri alma ümidinin arttığı anlaşma aşağıdakilerden hangisidir diye sorumuzu sorduk. Hangi anlaşmaydı bu? Prut Anlaşması. Prut Anlaşması. Kimi kaynaklar Baltacı Mehmet Paşa'nın 2. Katarina'ya aşık olduğu filan söyleniyor. Bunlar biraz rivayet arkadaşlar. Bunların gerçeği yansıttığını tarihçiler kabul etmiyor. Yani böyle bir olayın olmadığını söylüyor. Ama kimi kaynaklar da bunu yazıyor. Baltacı Mehmet Paşa'nın Rus çariçesi 2. Katarina'ya aşık oldu. Çünkü şöyle bir durum var arkadaşlar. Osmanlı Devleti Rusları bu savaşta yok edebilirdi yani. Rus diye bir şey kalmayacaktı ortada. Ve bu anlaşmayı niye yapıyoruz ben de bilmiyorum. <laughs> Yani niye böyle bir anlaşma yapıyoruz? Niye Rusları yok etmiyoruz o anda? Belki de 2. Katarina'ya aşık oldu. Yani bilemeyiz. Böyle kronikler bazıları yazmış. Hani 2. Katarina'ya aşık oldu ama bazı tarihçiler de bunu kabul etmiyor. Baktığımız zaman Osmanlı Devleti'nin kaybettiği toprakları geri alma ümidinin arttığı anlaşmadır Prut Anlaşması. Geldik 53'e. Osmanlı Devleti'nin Karlofça Anlaşması ile elden çıkardığı toprakları geri alma ümidini kaybettiği anlaşma olan Osmanlı Devleti'nin 1718'de Avusturya ve Venedik ile imzaladığı anlaşma aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Hangi anlaşmadır bu? Pasarofça Anlaşması. Çok çok önemli bir anlaşma. Çok çok. Lisansta çıkar, ön lisanslı, orta öğretimde, öğretmenlik alan bilgi sınavında, tarihte, AYT'de, TYT'de her yerde çıkar. Pasarofça Anlaşması önemlidir. Karlofça Anlaşması ile elden çıkardığı toprakları geri alma ümidini kaybediyoruz artık Pasarofça Anlaşması'yla. Geldik 54'e. Özellikleri verilen anlaşma hangisidir diye sorduk. İran'ın Kafkasya toprakları Osmanlı ve Rusya arasında paylaştırılmıştır. Bakın çok çok önemli. Osmanlı Devleti ve Rusya arasında imzalanan ilk dostluk anlaşmasıdır. Bakın şu ikisini lütfen karıştırmayınız. 1. Osmanlı Devleti'nin Rusya ile imzaladığı ilk anlaşma farklıdır. Osmanlı Devleti'nin Rusya ile imzaladığı ilk dostluk anlaşması farklıdır. İlk anlaşma neydi?
İlk antlaşma Bahçesaray Antlaşması'ydı. Bahçesaray Dostluk Antlaşması ise nedir? Arkadaşlar 1724 İstanbul Antlaşması. Lütfen bu ikisini karıştırmayınız. Genelde karıştırıyorsunuz. Lütfen bu ikisini karıştırmayınız. Ayrıca 1724 İstanbul Antlaşması'yla İran'ın Kafkasya toprakları Osmanlı ile Rusya arasında ne olmuş? Paylaştırılmıştır. Geldik 55'e. Osmanlı Devleti'nin 18. yüzyılda imzaladığı antlaşmalar arasında hangisi yer almaz, bulunmaz? Sorumuzu yönelttik. Pasarofça Antlaşması, Kerden, Belgrad, Prut. Bunlar 18. yüzyılda ama Bahçesaray Antlaşması biliyorsunuz ki 17. yüzyılda duraklama döneminde imzalanmıştır. Geldik 56'ya. Fransa'nın arabuluculuğu neticesinde, bakın Fransa'nın arabuluculuğu neticesinde Belgrad Antlaşması ile kim arabuluculuk yapmış? Fransa. Unutmuyoruz. İle sonuçlanan 1736-1739 savaşlarında Osmanlı Devleti aşağıdaki devletlerden hangisiyle mücadele etmiştir? Sorumuzu bu şekilde yönelttik. Hangi devletlerle mücadele ettik? Biz Rusya ve Avusturya ile. Unutmuyoruz. Rusya ve Avusturya ile ne yapmışız? Savaşımızı yapmışız. Bu savaşın ardından Belgrad Antlaşması'nı imzalamışız. Ve Rusya ve Avusturya ile olduğunda lütfen unutmuyoruz. Hangi devletin arabuluculuk yaptığını unutmuyoruz. Bu savaşın sonucunda hangi anlaşmanın imzalandığını unutmuyoruz. Bunlar sınavda gelir. Geldik 57'ye. 1736-1739 tarihler arasında Osmanlı-Rus ve Avusturya savaşları sonucunda imzalanan Belgrad Antlaşması'na arabuluculuk yapan ve karşılığında kapitülasyonların sürekli hale getirildiği devlet hangisidir? 1. Mahmut zamanında kapitülasyonlar sürekli hale getirilmiş oluyor. Hangi devlet için? Fransa için. Fransa Belgrad Antlaşması'na arabuluculuk yaptığı için kapitülasyonları da sürekli hale getiriyoruz. 58'deyiz. Bakalım sorumuza. Azak Kalesi yıkılmak şartıyla Ruslara bırakılacaktır. Rusya, Karadeniz'e savaş ve ticaret gemisi bulundurmayacaktır. Rusya savaşta aldığı yerleri geri iade edecektir. Özellikleri verilen anlaşmayı sorduk. Hangi anlaşmadır? Belgrad Antlaşması'dır. Belgrad Antlaşması ile ilgili bütün soruları ne yapıyoruz? Sizlerle görüyoruz. Unutmayınız, Azak Kalesi yıkılmak şartıyla Ruslara bırakılıyor Belgrad'da. Belgrad Antlaşması ile ilgili bilgilerden hangisi yanlıştır diye sorduk. 1739. Dediğim gibi çok çok önemli Belgrad Antlaşması sınavlarda çıkar her zaman. Osmanlı Devleti'nin batıda imzaladığı son kazançlı anlaşma. Unutmuyoruz. Belgrad. Batı'da imzaladığımız son kazançlı anlaşma. 2. Karadeniz'in Türk Gölü olarak kalmasını sağlayan son anlaşmadır. Belgrad. Önemleri bakın çok çok önemli. Bunlar sınavlarda çıkar.
Anlaşmaya arabuluculuk yapan Fransa'ya tanınan kapitülasyonlar sürekli hale getirilmiştir. Doğru. Daha yeni bahsettik. Osmanlı Devleti bu anlaşmayı Avusturya ve Rusya ile imzalamıştır. Doğru mu? Evet, doğru. Anlaşma 3. Mustafa döneminde imzalanmış mıdır? Hayır. Kimin dönemindeydi? 1. Mahmut döneminde imzalanmıştır. Cevabımız E seçeneği oldu. 60'tayız. Muhammed bin Abdülvahhab tarafından Vehhabilik akımı oluşturulmuştur. Biliyorsunuz ki şu an bu konu çok gündemde. Belki ÖSYM ne yapabilir? Bunu sorabilir. Tarihsel arka plan olarak. Nadir Şah, Osmanlı Devleti'nin Caferi'nin 5. mezhep olarak tanınmasını istemiş ve bu durum Osmanlı Devleti tarafından reddedilmiştir. Yukarıdaki gelişmeler hangi padişah döneminde meydana gelmiştir diye sorduk. Bu olayların hepsi 1. Mahmut döneminde meydana gelmiştir. Vehhabilik akımının doğması, Nadir Şah'ın Osmanlı Devleti'nden ne istiyor? Caferi'nin 5. mezhep olmasını istiyor, tanınmasını istiyor daha doğrusu. Bunu reddediyor Osmanlı Devleti 1. Mahmut döneminde. 61'deyiz. Yaklaştıralım biraz. Rus donanmasının 1770 yılında Osmanlı donanmasını yaktığı yer aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Biz ne diye kodluyorduk? İçiniz. Bakın içiniz diye kodluyorduk. Bunlar sırasıyla. Bunlar sırasıyla içiniz diye kodluyorduk. 1770'te ise arkadaşlar bizim hangi yer yakılıyor? 1770'te Çeşme. Çeşme ne yapılmıştır? Yakılmıştır değerli arkadaşlar. Böyle de haç işaretine benzedi. Şöyle çizelim. Aynen Çeşme'yi yaptık. Yine baktı biliyorsunuz ki 2. Selim zamanında Çeşme 1770, Navarin 1827, Sinop 1856. Navarin kimin zamanındaydı? 2. Mahmut. Sinop 1856 kimin zamanında? Abdülmecit zamanında. Ebukır ise Fransızların yakıldığı donanmaydı. Geldik 62'ye. Osmanlı Devleti uzaktan bir aslana benzer. Yanına vardığında dişlerinin dökük, tırnaklarının sökük olduğunu görürsün. Sözleriyle Padişah 3. Mustafa'yı Rusya ile savaştan alıkoymaya çalışan Osmanlı sadrazamı aşağıdakilerden hangisidir? Daha sorulmadı. Benim beklediğim kısımlar arasında yer alıyor. Kim bu ismimiz? Koca Ragıp Paşa. Unutmayın, bakın bu isim bir gün çıkacak sınavda. Koca Ragıp Paşa. Önceden Yusuf Kemal Tengirşenk'i söyleye söyleye iptal edilen sınavda geldi ama iptal oldu sınav. Koca Ragıp Paşa'yı da bu sene bakalım çıkar mı bilmiyorum ama içime doğuyor sanki Koca Ragıp Paşa gelecek bu sınavda. Osmanlı Devleti'ni neye benzetmiş? Uzaktan bir aslana benzer demiş. Yanına vardığında dişlerinin dökük, tırnaklarının sökük olduğunu görürsün demiş. Yani Koca Ragıp Paşa aslında devletin özetini yapmış bu sözleriyle.
Tabii ki de gerileme döneminde. Osmanlı Devleti ile Rusya arasında meydana gelen savaşın ardından imzalanan 1774 tarihli Küçük Kaynarca Antlaşması'na arabuluculuk yapan devletler hangisidir? Bunlar MEB'in kitabına girmiş bilgiler. O yüzden önemli. Soruya dönüştürdük hepsini. MEB çok kıymetli kaynak. Bizim birincil kaynağımız olmalı. Ben de elimden geldiği kadarıyla MEB, AÖF, akademik kaynaklar aracılığıyla sizlere soruları yazıyorum. Sizlere sunuyoruz bu soruları. Baktığımız zaman bu anlaşmaya arabuluculuk yapan Prusya ve nedir? Avusturya'dır. Baktığımız zaman unutmayalım, bunlar çıkar. Prusya ve Avusturya ne yapıyormuş? Arabuluculuk yapıyormuş Küçük Kaynarca Antlaşması'na. Geldik 64'e. 1774 yılında Osmanlı Devleti ile Rusya arasında imzalanan Küçük Kaynarca Antlaşması sırasında Osmanlı tahtında bulunan hükümdar hangisidir diye sorduk. Bunu bilmemiz lazım arkadaşlar. Özellikle 18. yüzyılda hangi anlaşmada hangi padişah tahta var, bunlar çıkar. Önemli. Baktığımız zaman Küçük Kaynarca Antlaşması'nda ise birinci kim var? Abdülhamit tahta bulunuyor. Geldik 65'e. Küçük Kaynarca yine çok çok önemli bir anlaşma. Bütün detayını soruya döktük. Bileceğiz hepsini. Nedir sorumuz? Bakalım 1774 yılında Osmanlı Devleti ile Rusya arasında imzalanan Küçük Kaynarca Antlaşması ile ilgili hangisi yanlıştır diye sorumuzu yönelttik. Kırım bağımsız olmuştur. Doğru. Osmanlı Devleti halifelik makamını ilk kez siyasi bir amaç doğrultusunda kullanmıştır. İkinci kez neredeydi? Trablusgarp Savaşı'nda. Arkadaşlar, Trablusgarp Savaşı'nda değil demeyin, Trablusgarp Savaşı'nda arkadaşlar. Unutmuyoruz. Küçük Kaynarca ve Trablusgarp Savaşı'nda halifelik makamını kullanıyoruz biz. Osmanlı Devleti Rusya'ya savaş tazminatı ödemiş midir? Evet, bu anlaşmayla ne olacaktır? Ödüyoruz savaş tazminatı. Ruslar İstanbul'da sürekli bir elçi bulundurabilecektir artık. Arkadaşlar, burada biz neyi göreceğiz? Daha sonra Panslavizmi yavaş yavaş ne yapacağız? Göreceğiz bununla birlikte. Kırım Rusya'ya bağlanmıştır. Yanlış. Kırım'ın Rusya'ya bağlanması Yaş Anlaşması'yla. Gözlerimizden yaş akıyordu. Hatırlayınız. Kırım'ı Rusya'ya ne yapınca? Bırakınca, bağlanınca. Geldik dünyanın en güzel rakamı 66'ya. Yozgat'a. Orijinal anlaşma metinlerinin hiçbirinde Ortodoks Hristiyanların himayesinin Ruslara verildiğini belirten madde yoktur. Ruslar anlaşmanın orijinal Fransızca metnini 1775'te değiştirmiş, Hristiyanların Rusların himayesinde olduğunu belirten madde eklemiştir diyen bir araştırmacı aşağıdaki anlaşmalardan hangisiyle ilgili bilgi vermiştir?
Hangi anlaşma? Küçük Kaynarca Anlaşması. Küçük Kaynarca Anlaşması'nda Ortodoks Hristiyanların himayesinin Rusya'ya verildiğini belirten madde yoktur arkadaşlar Küçük Kaynarca'da. Ruslar ne yapıyor? 1775 tarihinde bir sene sonra değiştiriyor bunu. Nasıl bir durum içerisinde, yani Osmanlı Devleti'nden hiç kimse bunu görmemiş mi, bilmemiş mi bilmiyorum. Hani diplomasi o kadar önemli ki işte masada kazansanız, kaybetseniz de kazansanız da ya savaşta kazansanız da kaybetseniz de masada diplomasi o kadar önemli ki artık 18. yüzyıl Osmanlı Devleti bazen 18-19. yüzyılda savaşlar kazanmış ama masada ne yapmıştır? Kaybetmiştir. O yüzden diplomasi günümüzde de halen çok çok önemlidir. Diplomasiyi iyi bilmek lazım, iyi okumak lazım. Geldik 67'ye. 1779 yılında Fransa'nın arabuluculuk yaptığı Osmanlı Devleti'nin Şahin Giray Han'ı Kırım Hanı olarak tanıdığı anlaşma. Hangi anlaşmaydı? Aynalı Kavak Tenkihnamesi. Kırım yavaş yavaş elimizden kopuyor. Kırım'la bağımsız oldu. Aynalı Kavak Tenkihnamesi ile birlikte ne yaptı? Şahin Giray Han'ı Kırım Hanı olarak tanıdık. Yaş Anlaşması'yla tamamen artık elimizden çıkacak. Osmanlı Devleti'ni parçalamaya yönelik Rusya ve Avusturya tarafından ortaya atılan Grek ve Dakya projeleri aşağıdaki Osmanlı padişahlarının hangisi döneminde yaşanan gelişmeler arasında yerini almaktadır diye sorduk. Bu projeler 3. Selim zamanında yaşanmış projelerdir. Meydana gelmiş projelerdir. Avusturya ve Rusya tarafından ortaya atılmıştır bu projeler. Rusya, Özü Kalesi'ni alarak yaklaşık 25 bin savunmasız sivili katletmiştir. Aldığı mağlubiyet ve ölüm haberlerinden sonra büyük üzüntü duyan ve üzüntüden dolayı hastalanarak vefat eden Osmanlı padişahı hangisidir? Arkadaşlar, felç geçirerek ölüyor padişahımız. Üzüntüye dayanamıyor, bu acı habere dayanamıyor. Hangi padişah? 1. Abdülhamit. Bu acı habere dayanamıyor. Çünkü 25 bin savunmasız sivil katledilmiş arkadaşlar Ruslar tarafından. Ruslar aslında hani burada düşmanlık olarak taslamayalım ama tarihte bizim bir numaralı düşmanlardan biridir Rusya. Geldik 70'e. Fransız ihtilalinin çıkmasıyla Osmanlı-Avusturya savaşlarını sona erdiren anlaşma. Hangi anlaşmadır? Ziştovi Anlaşması'dır. Peki size şöyle sorayım. Neden? Buraya da yazmışız gerçi. Fransız ihtilalinin çıkmasıyla. Çünkü Avusturya'da aynı Osmanlı gibi nedir? Çok uluslu imparatorluktur. Bünyesinde birçok neyi barındırıyor? Azınlığı barındırıyor. Hani biz azınlık kelimesini kullanıyoruz ama Anlayınız diye bu ifadeyi kullandım. O yüzden Avusturya'da ne yapıyor? Bu iç karışıklıkları bağımsız olmak isteyen devletlerle uğraştığından dolayı Osmanlı ile Ziştovi Antlaşması'nı imzalıyor 1791 tarihinde. Geldik 71'e. Osmanlı Devleti'nin Kırım'ın Rusya'ya ait olduğunu tanıdığı anlaşma hangi anlaşmadır? Daha önce bahsettik. Hangi anlaşma? Yaş Anlaşması. Gözlerimizden ne akıyordu? Yaşlar akıyordu. Artık Kırım'ın Rusya'ya ait olduğunu öğrenince. 72'deyiz. Fransa'nın Avusturya ile yaptığı aşağıdaki anlaşmalardan hangisiyle Venedik paylaşılmış ve bu gelişmeler neticesinde Osmanlı Devleti ile komşu olmuştur? Bakın Fransa ile komşu olduk biz arkadaşlar. Ne ile? Avusturya ile yaptığı anlaşmalardan sonra Venedik paylaşılıyor ve bunun neticesinde Osmanlı Devleti ile komşu oluyor. Hangi anlaşma bu? Campo Formio Anlaşması. Campo Formio Anlaşması önemlidir. Bakın Revali soran ÖSYM Campo Formio Anlaşması'nı bir gün mutlaka soracaktır. Mutlaka. Campo Formio Anlaşması'nı bu açıdan unutmayınız. Şöyle de bir durum var. Sanki Fatih döneminde biz Venedik'i yeniyoruz. Sanki Venedik orada son buldu gibi bir algı var. Hayır arkadaşlar. 18. yüzyılda ne oldu? Venedik artık bitti. Venedik Devleti 18. yüzyılda 1700'lü tarihlerde ne olmuştur? Sona ermiştir. Bir diğer sorumuzdayız. Osmanlı Devleti aşağıdaki devletlerden hangisine karşı ilk kez denge siyaseti uygulamıştır? Güzel soru, bakın önemli. Osmanlı Devleti'nin güçlü devletler arasındaki çıkar çatışmalarından faydalanarak ittifaklar kurması ve varlığını koruması denge siyaseti olarak adlandırılmaktadır. Özellikle Osmanlı Devleti denge siyasetini Koca Ragıp Paşa, Sadrazam Koca Ragıp Paşa önderliğinde ne yapacaktır? Bu denge siyasetini güdecektir. Denge siyasetinde ilk kez biz Fransa'ya karşı ne yapıyoruz? Uyguluyoruz. 74'teyiz. 3. Selim'in kurduğu Nizam-ı Cedid ordusu Fransız ordusunu Akka'da mağlup etmiş ve savaş neticesinde 1801 yılında El Ariş Antlaşması imzalanmıştır. Osmanlı Devleti aşağıdaki komutanların hangisinin öncülüğünde Fransız ordusunu mağlup etmiştir? Bakın, Fransa'dan örnek alıyoruz Nizam-ı Cedid ordusunu. Fransa'yı yeniyoruz. Yani Yeniçeriler birazcık demeyelim bayağı bir akıllı dursaydı artık görüyorsunuz yani modern orduda Osmanlı modern orduyu özellikle 17. yüzyıldan itibaren benimsemeye başlasaydı, Yeniçeriler şayet karışmamış olsaydı Osmanlı Devleti çok farklı yerlerde olurdu arkadaşlar. Ama tarihte keşke diye bir şey yok maalesef. O yüzden biz sadece ne yapabiliriz? Ders çıkarabiliriz tarihten. Tarih böyle bir derstir. Biliyorsunuz ki Cezzar Ahmet Paşa kimi rivayete göre 96 yaşında olduğu söyleniyor. Savaşın yaşandığı döneminde 96 yaşında olduğu söyleniyor. Napolyon'u arkadaşlar tabiri caizse ezip geçiyor Cezzar Ahmet Paşa. Ve 1801 yılında El Ariş Antlaşması da imzalanmış oluyor. Geldik son sorumuza. Son sorumuz. Siyasi tarihi bitirdik. Islahatlarda dediğim gibi ıslahatları ben sıraladım arkadaşlar. Hepsini oradan da izleyebilirsiniz. Siyasi tarihin gerilemenin son sorusundayız. 76'dan itibaren dağılma dönemini göreceğiz. 192'ye kadar, 192. soruya kadar. Bakalım. Yeniliklere karşı oluşan muhalefet neticesinde Nizam-ı Cedid yeniliklerinin sonlandırılmasına, 3. Selim'in tahttan indirilip 4. Mustafa'nın tahta geçirilmesine sebep olan isyan hareketi hangisidir diye sorduk. Daha yeni ilk başlardaki sorularda neyi vermiştik? İsyanı vermiştik. Hangi padişahlar? Bu sefer taklattırdık soruya. ÖSYM böyle sorar. Hangi isyan? Kabakçı Mustafa isyanı. 3. Selim tahttan indiriliyor. 4. Mustafa tahta geçiyor. Kabakçı Mustafa isyanıyla birlikte. Evet. Gerileme dönemini bitirdik. Siyasi tarihini, sırada dağılma dönemi var. Buralardan %90 sorunuz var arkadaşlar. %90. Allah'ın izniyle buralardan gelecektir mutlaka. İnşallah Allah utandırmasın. İçimde ukde kaldıydı. <laughs> Sınavdan önce, iptal olan sınavdan önce Osmanlı tarihini bitirememiştim çünkü. Osmanlı tarihini sınavdan önce ne yapacağız? Mutlaka bitireceğiz. Dağılma zaten son konumuz olacak bizim için. İslamiyet öncesi Türk tarihi, ilk Türk İslam devletleri, Osmanlı kuruluş, yükselme, kültür medeniyet, duraklama, gerileme ıslahatlarıyla birlikte bir dağılma kaldı. Ardından inkılap tarihini bitirdik. Çağdaş'ı bitirdik. Hepsini bitirmiş oluyoruz. Allah utandırmasın diyelim. Bunları baştan sona izlerseniz muhakkak sınavda arkadaşlar en azından buralardan sorular geleceğini düşünüyorum. Soruların geleceğini düşünüyorum. ÖSYM eğer yamuk yapmazsa diyelim, yani iptal edilen sınavdaki gibi sormazsa bu tarz sorular gelirse yaparsınız diyelim ve videomuzu da sonlandıralım. Bir sonraki videomuza görüşmek dileğiyle kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.